Ünlü şarkıcı, bugün çocukluk yıllarına ait bir fotoğrafı takipçilerinin beğenisine sundu. Gündeş çocukluk fotoğrafının altına, "Hiç değişmediğim doğrudur 2" ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcı bugün yaptığı paylaşımla adından söz ettirdi. Ebru Gündeş çocukluk fotoğrafını paylaştı. Ünlüler dünyasından sosyal medyayı aktif kullanan isimler arasında yer alan Ebru Gündeş, son paylaşımıyla da adından söz ettirmeyi başardı. Çocukluk yıllarına ait bir fotoğrafı takipçilerinin beğenisine sunan ünlü şarkıcıya binlerce beğeni ve çok sayıda yorum geldi. Tanrı Misafiri adlı ilk albümünü 1993'te müzikseverlerle buluşturan, Tatlı Bela, Sen Allah'ın Bir Lütfusun, Dön Ne Olur, Kaçak ve Araftayım gibi birçok hit parçaya imza atan Ebru Gündeş, takipçilerini yıllar öncesine götürdü. 48 yaşındaki sanatçı, TBT etiketi ve Hiç Değişmediğim Doğrudur 2 notunu düştüğü çocukluk fotoğrafı ile yaklaşık 80.000 beğeni aldı. Takipçilerinden Gündeş'e, bakışlar bile aynı, değişmeyen güzelliğin ve kalbin, yıllandıkça güzelleştiğin doğrudur, kaşlar, burun aynı, güzelliğin asla değişmeyecek, hep bebek gibi kaldığın doğrudur ve hiç değişme, hep böyle kal, şeklinde yorumlar geldi. Başarılı şarkıcı, 7.7 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından 24 Ağustos tarihinde de "Hiç değişmediğim doğrudur" mesajı ile TBT paylaşımı yapmıştı.